İyi akşamlar. Evet. Bu akşam da sorun söyleyelim köşemizde. Yine beraberiz. Ha, bu raf da engel oluyor ama neyse. Az oturacağız mı? Oturalım o zaman. İstanbul'dan Hakan Bey, Yahudi olabilir miyim? Veya Yahudi olunabilir mi diye alalım biz onu. Hakan'cığım Yahudi olamazsın. Yahudi doğulur. Yani bir Yahudi Müslüman olabilir, Hristiyan Müslüman olabilir, dinsiz Müslüman olabilir, ateist Müslüman olabilir. İslam dışındaki bütün dinler Müslüman olabilir ama Müslüman Hristiyan olabilir, Müslüman ateist olabilir, Müslüman Budist olur, Yahudi olamaz. Yahudi olmanız için Yahudi anneden doğmanız lazım. Yani Yahudi baban, annen Yahudi değil, sen yine Yahudi değilsin. Adolf Hitler'in babası Yahudi, annesi Yahudi değildi. Ondan dolayı da o nasıl Yahudi sayılmazsa aynı şekilde Yahudilik biraz kutsal ırklar gibi bir olay olarak değerlendiriyor. Çok detaylı esasında bunun diğer videolarda olması lazım benim. Yahudiliğe biraz değinmiştik. Daha teferruatlı ileride inşallah değiniriz. İzmir'den Faruk Bey, işid İslami midir? Hayır, değildir. İşid tamamıyla İran, Yahudi ve Amerika üçgeninin, İngiltere'nin de kotarmasıyla beraber kurulmuş bir örgüttür. PKK gibi, Asala gibi veya o neydi? Amerika'yı bombaladı dediler ya. Onlarınki gibi bir örgüttür. Asla bir İslam'la alakası yoktur. İslam'da kafa kesme yoktur. Ölünün uzuvlarını kesme yoktur. Ondan dolayı da alakası yoktur. Yani işid asla bir İslam örgütü değildir. İslam'la da alakası yoktur. Tamamıyla yabancıların kontrolünde olan bir müşrik, münafık birleşmesi ve kafirlerin birleşmesinden ortaya çıkan fitne örgütüdür. Terör örgütüdür. İslam'a da asla hizmet etmez, edemez. Vahabilerin de etkisinin altına kalan bir örgüttür. Yani dikkat ederseniz hep Müslümanları katlediyorlar. Hiç bir Hristiyan ülkesine savaş açtığını gördünüz mü? Yok. O zaman demek ki bizle alakası yok.
Ankara'dan Ayten Hanım, kaynanamla tartışıyoruz, boşanmanın eşiğine geldik. Bak bu çok önemli bir konu. Şimdi kaynana veya kayınvalide diyelim. <clears throat> Çok dikenli bir saha da şimdi ne taraftan gireceğiz ona bakayım, böyle diken az olan yer. Şimdi klasik bir kelime vardır. Kaynananız sizin annenizdir. Kaynanalar da denir. Gelininiz sizin kızınızdır. Bir de bunun insan psikolojisine inelim. Allahü Teala haram etmeseydi, bütün anneler erkek çocuklarına nikah kıyardı. İnsani yönden. Şimdi bunu böyle aldığımız zaman kaynananın tepkileri, gelinini hazmedememesi anlaşılır bir şekilde şekil bulmaya başlar. O zaman ne yapacağız? Hani bu böyle de dinimizde de haram, diğer dinlerde de haram. Demek ki çocuğunu büyüteceksin, mürvetini göreceksin. Mürvetini gördüğün gelinle de çocuğunu paylaşacaksın. Artık onun bir yuvası olmuştur. Bunu hazmedeceksin. Kolay bir şey mi? Kolay olsa zaten kaynana gelin problemi olmaz. Ya burada gelinin ne yapması lazım? Bu psikolojiyi bilip ona göre davranması lazım. Yani kaynanasını kendisine rakip olarak değil de müttefik olarak görmesi lazım. Kocanın ne yapması lazım? Asla annesiyle eşinin arasına girmemesi lazım. Ya burada çok ince bir siyaset dokuması lazım. Bu nasıl olur? Geldi karısı dedi ki adama, annen böyle böyle dedi. Yavrum, o annemle senin arandaki problem benimle değil demesi lazım. Annesi de geldi dedi ki, ya oğlum bak senin karın böyle böyle dedi. Anne o da senle kızının arasındaki problem benim değil diyebilmesi lazım. Yani araya girmeyecek. Herhangi bir tarafı tutarsa iki taraf da onu dışlar. Bak bu çok ince bir siyasettir. Bu çok farklıdır.
Anlatabildim mi? Ha. Yani ne yapmak lazım? Karşındakinin yerine kendini koyup empati yaparak ılımlı ve olumlu düşünmek lazım. Zor değil ya. Tam mı söylüyorum? Zor değil ama kolay da değil. Nasıl gülün dikeni varsa, dikenin de gülü varsa onun gibi. Ama biz dikeni var diye gülü sevmekten vazgeçmiyoruz. Değil mi? Biz de kaynanayı da annemiz olarak göreceğiz. Vermiş olduğu emeğe saygı göstereceğiz. De. Zor ama ya. Neyse. Antalya'dan Aslı. Ölümden korkuyorum. Kim korkmuyor ki? Yani ölümden korkmayan biri var mı? Ya ben ölmek istiyorum diye böyle el kaldıran var mı? Yok. Ama şu var. Herkesin öleceğini bilmek ve mutlaka öleceğimizi bilmek bir avantaj. Yani orada en azından sayısal lotoda herkes zengin olamıyor, milli piyango herkese vurmuyor ama ölüm bir adalet olduğu için, eşitlik olduğu için herkes mutlaka ölecek. Onun için o da bir ferahlama sebebi diyebiliriz. Neden? Çünkü herkes ölecek. Mutlaka öleceğiz bir gün. Ha, ölüm gününü bilmiş olsaydık o zaman felaket olurdu. O zaman bu sorunu çok uzun uzun cevaplamam gerekirdi. 5 yıl sonra öleceğini bilmiş olsan senin hayatın kabus olurdu. 10 yıl sonra bilmiş olsan, 80 yıl sonra olacağını bilmiş olsan yine hayatın kabus olurdu. Zamanın önemi yoktur. Zaman verilmemesinin sebebi insanların doğal yaşamlarına, yaşantılarına devam etmeleri. Ama ölümün de her an geleceğini bilmeleri hayatlarını kontrol altında tutabilme mekanizmalarına sahip olmasını gerektirir. Ve o katkıyı sağlar. İnsanların birbirlerine karşı olan en büyük sorumluluğu kul hakkıdır. Allah-u Teala'nın dediği gibi kul hakkıyla benim karşıma gelmeyiniz. Yani kul hakkı. Şimdi en büyük vebal kul hakkıdır. Şehitler direkt cennete gider yalnız. Kul haklarını Allahü Teala kendisi ödeştirir. Onun dışında kimsenin kul hakkını ödeştireceğini söylememiştir. Şimdi Evet, İzmir'den Mehmet birine çok kızmış. Onu öldüreceğim. Bunun hakkında ne söyleyebilirsin bakalım yazmış. Şimdi Mehmetciğim, <clears throat> bak bu çok kısa ve net bir konuşma. Diyelim ki adamı sevmiyorsun. Öldüreceksin. Bak şimdi sevmiyorsun ve öldüreceksin. Yani sevmediğin adamı öldüreceksin. Değil mi? Ben karımı çok seviyorum, öldüreceğim diye kimse düşünmez. Veya can dostum var, arkadaşım var, ben onu çok seviyorum, öldüreceğim diye bir yazmaz bana mesaj herhalde. Sevmediğin bir adamı öldüreceksin. Yanlış mıyım? Ki doğrudur. Öldüreceksin. Sevmiyorsun. Gıcık oluyorsun. Veya husumet var aranda. Adamı sevmiyorsun. Sana şu iki soruyu sorarım. O sevmediğin adamı direkt cennete girmesini ister misin? Elinde bilet var. Bir tane bilet var. Onu vereceksin o sevmediğin adama. Cennete girecek. Sen cehenneme gireceksin. İster misin? İstemem, istemiyorum, duyar gibiyim böyle. La adamı zaten vuracağım. Niye cennete girsin? Niye cennete sokayım? Dediğini duyar gibiyim. O zaman güzel kardeşim, sevmiyorum dediğin adamı, öldüreceğim dediğin adamı, gıcık oldum dediğin adamı, sen öldürdüğün zaman direktmen bütün günahlarını senin alıp adamın cennete gireceğini bilmiyor musun? Ya bu kadar da mı safsın? Suçsuz ve sebepsiz yere devlet eli olmadan, şer'i hüküm olmadan bir insanı öldürürsen onun bütün günahlarını sen alırsın, onu direkt cennete gönderirsin. İntikam aldım diye sevinirsin kendince ama cehennemin dibine gittiğinin farkında değilsin. Ha, onun için adamı sevmiyor musun? Dön arkanı. Görme, duyma, işitme, konuşma. Sevmediğin adamla niye muhatap oluyorsun? La adamı sevmeyin dersin, direkt cennete göndermeye çalışıyorsun. Kendin de cehennemine direkt olacaksın. Sebep?
Bir daha düşün mantıklı. Eminim ki hiç uğraşmazsın. Hiç canını sıkmazsın. Yoluna bakar gidersin. Adamı görmezsin bile. Anlatabildim mi? Heh. Onun için biz Müslümanız. Elhamdülillah. Yaratılanı yaratandan ötürü severiz. İnsanların bir bütünün parçası olduğuna inanırız. Bütün insanları da kendimizden üstün tutarız. İnsanların da birbirinden üstünlükleri takvayladır. Onu da Rabbim bilir. Kimseye hor bakma hakkımız yok. Teşekkür ederim. İzmir'den selamlar, sevgiler, saygılar. Bir dahaki sohbette görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.